Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Stanford Üniversitesi'nde meydana gelen Arlis Perry cinayeti Amerikan suç tarihinin en gizemli ve rahatsız edici vakalarından birisi olarak kayıtlara geçti. on dokuz yaşındaki Arlis Perry on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş dört gecesi Stanford Memorial Kilisesi'nde vahşice öldürüldü. Bu korkunç cinayet kırk dört yıl boyunca çözülememişti. Arlis Dykema yirmi iki Şubat bin dokuz yüz elli beşte Kuzey Dakota'nın Linton kentinde dünyaya geldi. Marvin ve Jean Dykema'nın üç çocuğunun en küçüğü olan Arlis, dindar bir Presbiteryan ailede büyüdü. bin dokuz yüz altmış üç yılında aile Kuzey Dakota'nın başkenti Bismarck'a taşındı. Burada Arlis'in anne ve babası bir otogalerisi işletmeye başladı ve Bismarck Toplum Kilisesi'ni kurdular. Arlis başkalarında en iyisini görme arzusuyla tanınan, güvenilir, neşeli ve iyimser bir genç kız olarak biliniyordu. Hristiyan Gençlik grubunda aktif olarak çalıştı ve pazar okulu öğretmenliği yaptı. Babası Marvin, Arlis'in oldukça münzevi bir hayat sürdüğünü ve Bismarck'tan pek ayrılmadığını belirtmişti. Bismarck Lisesi'nde okurken Bruce Perry ile tanışan Arlis, onunla lise aşkı yaşadı. Bruce, ev hanımı olan bir anne ile bir dişçinin dört çocuğunun ikincisiydi. Arlis tatlı ve muhafazakar bir amigo kız olarak tanınırken Bruce birçok okul rekoru kıran bir atletizm yıldızıydı. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında liseden mezun olan çift farklı yollara ayrıldı. Bruce Stanford Üniversitesi'ne giderek tıp öncesi eğitimine başlarken Arlis Bismarck'ta kalarak Bismarck Junior College'a devam etti. Ancak ikili uzaktan ilişkilerini sürdürmeye devam etti. Arlis bu dönemde Bruce'un babasının dişçi muayenehanesinde çalışmaya başladı ve kilise faaliyetlerine devam etti. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında ikisi de on dokuz yaşındayken Bruce Kuzey Dakota'ya dönerek Arlis'e evlenme teklifi etti. Çift on yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte Bismarck Toplum Kilisesi'nde evlendi ve ilk balaylarını Arlis'in ailesine ait bir kulübede geçirdi. Eylül ayında yeni evli çift Stanford Üniversitesi'ne katılmak üzere Palo Alto, Kaliforniya'ya taşındı. Burada evli çiftler ve çocuklu partnerler için tasarlanmış bir yurt olan Quillen Hall'da yaşamaya başladılar. Bruce artık ikinci sınıf hazırlık tıp öğrencisiydi ve kendisine ve eşine destek olacak bir işi vardı. Arlis kampüse bayılıyordu. Buranın çok güzel olduğunu düşünüyor, sık sık yürüyüşe ve koşuya çıkıyor, Stanford Memorial Kilisesi'ni ziyaret ediyordu. Başlangıçta Kuzey Dakota'daki arkadaşlarına ve akrabalarına yalnız ve izole olduğunu, Bruce'un okul ve işle çok meşgul olduğu için fazla bir şey yapamadıklarını yazıyordu.
Ancak Arlis yakındaki bir hukuk bürosunda resepsiyonist olarak çalışmaya başladı. Bu dönemde arkadaşlarına ve ailesine yazdığı mektuplar değişti. Kaliforniya'da yaşamayı sevdiğini, havanın harika olduğunu ve sonunda her şeyin yerli yerine oturduğunu hissettiğini belirtmeye başladı. on iki Ekim günü Stanford kampüsü oldukça kalabalıktı. Arlis'in arkadaşlarına ve ailesine göndermek istediği bazı mektuplar vardı. Bruce saat on bir otuzda Arlis'e katılmaya karar verdi. Böylece birlikte biraz zaman geçirebileceklerdi. Ayrıca Bruce, Arlis'in gece tek başına dolaşması fikrinden hoşlanmıyordu. Yürürken araba hakkında bir tartışmaya girdiler. Arlis Bruce'a gevşemek ve biraz yalnız kalmak için kiliseye gitmek istediğini söyledi. Bruce bunun üzerine daireye geri döndü. Stephen Crayford o gece kilisede güvenlik görevlisi olarak çalışıyordu. Crayford'un ifadesine göre Arlis saat yirmi üç ellide kiliseye girmişti. Kilisede bulunan iki kişi Arlis'in kiliseye girdiğini, bir sıraya geçtiğini ve dua etmek için diz çöktüğünü gördüklerini bildirdi. Bu iki kişi ayrıldığında Arlis hala dua ediyordu. Kilisenin gece yarısı kapanması gerekiyordu. Stephen Crayford saat on iki on civarında geldi, kilisenin etrafına baktı ve kimseyi görmeyince kiliseyi kilitlediğini duyurdu. Bruce saat on iki on beş ile on iki otuz arasında Arlis gelmeyince endişelenmeye başladı ve evlerinden yarım mil uzaklıktaki kiliseye gitti. Kiliseye vardığında tüm kapıların kilitli olduğunu fark etti. Arlis'i aramak için kampüste dolaşmaya karar verdi. Ancak hiçbir yerde bulamadı. Dairesine dönüp onu beklemeye karar verdi ve gece üçte polise başvurup karısının kayıp olduğunu bildirdi. Bruce yetkililere karısının kilisede uyuyakalmış olabileceğini söyledi. Bunun üzerine kiliseye gidip tüm kilitli kapıları kontrol ettiler. İçeride kimse olup olmadığını öğrenmek için seslendiler. Ancak kimse cevap vermedi. Sabah beş kırk beşte gece güvenlik görevlisi olan Stephen Crayford kiliseyi açmak için döndüğünde kapılardan birinin kilitli olmadığını fark etti. Polis daha sonra kapının içeriden itilerek açıldığını belirledi. Crayford kiliseye girdiğinde Arlis Perry'nin cesedini sunağın sol tarafındaki ön sıralarda buldu. Ceset son derece rahatsız edici bir şekilde düzenlenmişti. Arlis'in vücudu beline kadar çıplaktı ve sırt üstü yatıyordu. Kot pantolonu gövdesinin alt kısmından sarkıyordu. Başının sol tarafından kulağının arkasından bir buz kıracağı çıkmıştı ve buz kıracağının sapı asla bulunamamıştı. Boynu kırılmış, kolları göğsünün üzerinde çaprazlanmış ve bacakları açılmıştı. Kilisedeki büyük mumlardan biriyle cinsel saldırıya uğramış ve mum hala vücudunda bırakılmıştı. Bluzu yırtılmış ve başka bir mum göğüslerinin arasına itilmiş ve kolları üzerine katlanmıştı. Herhangi bir boğuşma belirtisi olmamasına rağmen vücudundaki izler dövüldüğünü ve boğularak öldürüldüğünü düşündürmekteydi. Vücudunun yanında üzerinde meni bulunan diz çökmek için kullanılan bir yastık vardı. Mumlardan birinin üzerinde gizli bir avuç izi bulundu.
Polis Bruce'a yaklaşarak olanları anlattı. Onu sorgulamak için karakola götürmek istiyorlardı. Polisler Bruce'un yanına geldiklerinde üzerinin kanla kaplı olduğunu fark ettiler. Bruce onlara ne zaman strese girse şiddetli burun kanaması geçirdiğini söyledi. Polis başlangıçta Bruce'a karısının öldürüldüğünü söylememeyi tercih etti. Bunun yerine karakola gelmesini istediler ve karakola geldiğinde iki saat boyunca onu sorguladılar. Sorgulama sırasında çeşitli senaryolar yaratarak Bruce'un tepkilerini ölçmeye çalıştılar. Örneğin Arlis'in onu aldattığını veya hamile olduğunu söylediler. Bruce test için gönüllü olarak parmak izlerini verdi ve yalan makinesi testini de başarıyla geçti. Testi geçmişti ve artık şüpheli olarak görülmüyordu. İşte o zaman karısının öldürüldüğü haberini aldı. Stanford Şapeli'nin dekanı pazar ayinini kilisenin içi yerine ön bahçeye taşıdı. Dekan suç mahallini daha önce görmüş ve bunun şeytani bir ayin gibi sembolik olduğunu düşünmüştü. Kilisenin önünden geçen bir tanık, Arlis'le aynı anda kiliseye giren kumral saçlı bir adam gördüğünü bildirdi. Adamın yaklaşık yirmi beş yaşlarında ve orta yapılı olduğu düşünülüyordu. F B I de olaya dahil edildi ve katilin bir profilini çıkarmayı başardı. Profilde katilin on yedi yirmi iki yaşları arasında askeri geçmişi olan yalnız bir kişi olduğu ve kurbanların eşyalarını hatıra olarak topladığı belirtiliyordu. Polise göre Arlis gece yarısından sonra öldürülmüş ancak daha sonra cinsel saldırıya uğramıştı. Kilisenin gece güvenlik görevlisi Stephen Crawford saat on iki onda kiliseyi kapatmak için geldiğinde Arlis'in büyük olasılıkla katiliyle birlikte kilisede olduğunu belirtti. Bir tanık on iki on beş ile on iki otuz arasında kilisenin önünden geçerken kilisenin içinden gelen garip bir ses duyduğunu ve duyduğunda sesin de kesildiğini ifade etmişti. Stephen Crawford bu olaydan şüpheli olarak değerlendirildi. Çünkü binayı korumak olan görevini yerine getirmemişti. Ancak yalan makinesi testinden o da geçti ve olay yerinde bulunan gizli avuç içi izi onunla eşleşmedi. Sonuç olarak o dönemde şüpheli listesinden çıkarıldı. Stanford Şapeli dekanı hakkında bazı şüpheler vardı. Çünkü onun da kiliseye erişimi vardı. Ancak o da yalan makinesi testinden geçti ve bulunan avuç içi iziyle eşleşme olmadı. El izi yüzden fazla şüpheliyle karşılaştırıldı. Ancak bir eşleşme bulunamadı. Arlis'in anma töreni on beş Ekim'de aynı kilisede yapıldı. Bu sırada bazı yeni bilgiler ortaya çıktı. Arlis'in iş arkadaşlarından biri Bruce'un Arlis'i görmek için hukuk bürosuna geldiğinde Bruce'un olduğunu fark etmediğini, başka birini düşündüğünü belirtti. Arlis hukuk bürosunda iki haftadır çalışıyordu ve özel hayatını işe taşımadan önce kendini sağlam bir çalışan olarak kabul ettirmek istiyordu. Başka bir tanık da Arlis'i iş yerinde ziyaret eden bir adamdan bahsetti. yirmili yaşlarının başında olan bu adamın kumlu sarı saçları ve atletik bir vücudu vardı. Adam ve Arlis yaklaşık on beş dakika konuşmuşlar ve Arlis geri döndüğünde üzgün görünüyormuş gibi duruyordu.
Polis Bruce'a Arlis işteyken bir adamın onu ziyaret ettiğine dair bilgisi olup olmadığını sordu. O da bu kişinin kim olabileceği hakkında hiçbir fikri olmadığını söyledi. Arlis'in cenazesi on sekiz Ekim'de Kuzey Dakota'nın Bismarck kentine götürüldü ve Bruce'la iki ay önce evlendikleri kilisede bir anma töreni daha düzenlendi. Garip bir şekilde geçici mezar taşı iki ay sonra çalındı ve çalınan tek mezar taşı da oydu. Bu olay failin Bismarck'tan olup olmadığını ve Arlis'i öldürmek için Kaliforniya'ya kadar takip edip etmediğini merak eden söylentilere yol açtı. Soruşturma derinleştikçe daha fazla teori ortaya çıktı. Bruce'un ailesi Arlis ve bir arkadaşının uzun mesafeli yolculuk yaparken evinden yaklaşık on ila on beş dakikalık bir yolculuk olan Mandan'a gittiklerini belirtti. Ayrıca Bruce'un ailesi Arlis ve Bruce'un işlerinin bir parçası olarak şeytani bir tarikatın üyelerini Hristiyanlığa döndürmeye çalıştıklarını iddia etti. Bu tarikat son yargı süreci kilisesi olarak biliniyordu ve Scientology ve Satanizmle ilgileniyordu. Bazı kaynaklara göre Arlis'in cesedinin pozisyonu sembolik anlamlar taşıyordu. Bazıları dizlerinin bükülmüş ve ayak bileklerinin elmas ya da pentagram şeklinde bir araya getirildiğini iddia ederken, diğerleri pantolonunun vücudunun altının üzerine atılmasının masonluğu temsil ettiğini öne sürdü. Ancak polis Arlis'in bacaklarının düz bir şekilde bulunduğunu ve bunun satanist ritüellerle hiçbir ilgisi olmadığını belirtti. Cinayetten on üç yıl sonra bin dokuz yüz seksen yedide Maura Terry tarafından yayınlanan The Ultimate Evil adlı kitap vakayı yeniden gündeme getirdi ve satanist teoriyi daha da genişletti. Terry, Arlis'in son yargı süreci kilisesini reddettiği için öldürüldüğünü iddia etti. Ayrıca Arlis'in öldürülmeden bir gün önce iş yerinde tartıştığı adamın tarikatın bir müridi olduğunu öne sürdü. Terry'nin kitabı büyük ilgi gördü ve kısa sürede tüm kitapçılarda tükendi. Kütüphanelerde bekleme listeleri oluştu ve Terry'nin davanın teorilerini tartışacağı bin kişilik konferansların biletleri hızla tükendi. Kitabın popülerliği davaya olan ilgiyi yeniden canlandırdı. Terry'nin kitabında tartıştığı en dikkat çekici teorilerden biri Son of Sam olarak da bilinen seri katil David Berkowitz ile ilgiliydi. Berkowitz bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz yetmiş yedi yılları arasında New York'ta altı kişiyi öldürmüş ve yedi kişiyi yaralamıştı. Yakalandığında komşusunun köpeğinin kendisine cinayetleri işlemesini emrettiğini iddia etmişti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Arlis'in öldürülmesinden dört yıl sonra David Berkowitz, Arlis'in Kuzey Dakota'daki ailesine bir mektup yazdı. Mektupta son yargı süreci kilisesinin Arlis'i öldürmek için bir tetikçi tuttuğunu, çünkü onun tarikat üyelerini Hristiyanlığa döndürmeye çalıştığını iddia etti.
Berkowitz, tarikatın ülke çapında faaliyet gösterdiğini ve daha fazla cinayet işleyeceklerini belirtti. Ayrıca kendisinin de bu tarikatın bir üyesi olduğunu öne sürdü. Berkowitz, Charles Manson ve seri katil Otis Tool'un da grubun üyeleri olduğunu iddia etti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Kuzey Dakota'daki bir polis memuruna bir kitap gönderdi ve kitapta şunları yazdı. Arlis Perry avlandı, takip edildi ve öldürüldü. Kaliforniya'ya kadar takip edildi. Stanford Üniversitesi. Bu iddialar üzerine Kaliforniya'dan iki polis memuru Berkowitz'i cinayetle ilgili sorgulamak için New York'a gitti. Ancak otuz dakikalık bir görüşmeden sonra Berkowitz konuşmayı reddetti ve diğer mahkumların kendisini muhbir olarak görmesini istemediğini söyledi. Polis Berkowitz'in ifadesinin güvenilir olmadığına karar verdi ve soruşturmayı bu yönde daha fazla ilerletmedi. Arlis'in cinayeti Stanford Üniversitesi'ndeki diğer iki kadının cinayetleriyle de ilişkilendirildi. Sanıklar bu cinayetlerin işlendiği saatlerde bölgede dolaşan kumral saçlı benzer görünümlü bir adamdan bahsettiler. Ancak Arlis bir silahla öldürülürken diğer iki kadın katilin elleri ya da kendi giysileriyle boğularak öldürülmüştü. Arlis'in öldürülmesi diğer iki cinayete göre daha yüksek riskli bir bölgede gerçekleşmişti. Kilisenin kampüsün ortasında olması, sürekli insanların geçmesi ve her saat başı kiliseyi kontrol eden bir gece bekçisinin olması suçun işlenmesini daha riskli hale getiriyordu. Ünlü seri katil Ted Bundy de polis tarafından sorgulandı. Bundy bin dokuz yüz yetmiş üç ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında sık sık Kaliforniya'da bulunmuştu. Ancak Arlis'in öldürüldüğü gece başka bir yerde olduğunu kanıtlayan bir mazeret sunduğu için şüpheli listesinden çıkarıldı. Haziran iki bin on altıda Arlis'in ölümünden kırk iki yıl sonra Brian McCracken adında altmış beş yaşında bir adam ortaya çıktı ve Arlis'in öldürüldüğü gece Stanford Memorial Kilisesi'nde olduğunu iddia etti. McCracken gece yarısı kilisenin önünden geçerken içeriden gelen flüt sesini duyduğunu ve sesi merak edip içeriği araştırmaya başladığını belirtti. Kiliseye girdiğinde açık renkli peruk takan ve flüt çalan genç beyaz bir erkek fark ettiğini söyledi. Brian adamı Stanford'ın bando takımının bir üyesi olduğunu düşündüğünü söyledi. Ayrıca mihrapta yatan ve etrafında mumlar olan bir kadın gördüğünü, ancak o anda bunun Arlis olduğunu anlamadığını söyledi. Yıllar sonra olayın Arlis'in öldürüldüğü gece gerçekleştiğini fark ettiğini iddia etti. Polis bu yeni tanık ifadesi üzerine harekete geçti. İki dedektif flüt çalan adamı buldu ve sorguladı. Adama Brian'ın ifadesini doğrulayan açık renkli peruktan bahsettiler. Ancak sorgulama bu kadar da sınırlı kaldı ve polis adamın şüpheli olmadığını açıkladı. iki bin on altı yılında D N A testlerinin kırk yıl öncesine kadar çok daha gelişmiş olması polisi yeni bir umutla doldurdu.
Arlis'in öldürüldüğü gece kot pantolonunda bulunan bir erkeğe ait D N A profilini keşfettiler. Bu gelişme soğumuş davayı yeniden canlandırdı. Polis o gece civardaki herkesle görüşmeyi ve her birinden D N A örneği almayı planladı. Bu sayede kilisenin gece bekçisi Stephen Crayford hariç herkesi eleyebildiler. Stephen Crayford bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Stanford Üniversitesi'nde Kamu Güvenliği Departmanı'nda çalışmaya başlamış ve bir yıl boyunca polis memuru olarak görev yapmıştı. Ancak yeni bir polis şefinin departmanı yeniden düzenlemesi sonucu polis memurlarının yüzde yetmiş beşine güvenlik görevlisi olarak iş teklif edilmişti. Crayford bu durumdan memnun olmayarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Stanford'dan ayrılmıştı. bin dokuz yüz doksan iki yılında eski karısı Crayford'ı Stanford'dan aldığı boş bir sertifikayla sahte diploma düzenlemekle suçladı. Bu olay sonucunda Stanford Üniversitesi'nden binlerce dolar değerinde üç yüzden fazla değerli eşya çaldığı için hakkında dava açıldı ve tutuklandı. Sadece altı ay ertelenmiş hapis ve iki yıl şartlı tahliye cezası aldı. bin dokuz yüz doksan üçte San Jose, Kaliforniya'ya taşınan Crayford burada Del Coronado apartman kompleksinde yaşamaya başladı ve sigorta eksperi olarak çalıştı. Görünüşte sakin bir hayat sürüyordu. iki bin on sekiz yılında D N A teknolojisindeki ilerlemeler sayesinde Crayford'un D N A'sı Arlis Perry'nin kot pantolonunda bulunan D N A ile karşılaştırıldı ve eşleşti. Bu gelişme kırk dört yıllık gizemi sonunda çözmüş oldu. yirmi Haziran iki bin on sekizde sabah dokuz sıfır beşte müfettişler Stephen Crayford'un dairesine gittiler. Crayford onlara sinirli bir şekilde giyinirken biraz beklemelerini söyledi. Birkaç dakika sonra polis bina yöneticisinden aldıkları anahtarı kullanarak binaya girdi. İçeriye girdiklerinde Crayford'u elinde bir tabancayla yatakta otururken gördüler ve geri çekildiler. Bir silah sesi duyduktan sonra tekrar içeri girdiklerinde Crayford'u yerde kafasından vurulmuş halde buldular. Dairesini aradıklarında Maura Terry'nin The Ultimate Evil adlı kitabının bir kopyasının masanın üzerinde olduğunu gördüler. Ayrıca müfettişlerin kendisini yeniden soruşturmaya başladığı iki bin on altı yılında el yazısıyla yazılmış bir intihar notu buldular. İntihar notunda Arlis'ten hiç bahsetmiyordu. Arlis'in babası cinayetin çözülmesinden üç ay önce ölmüştü ve annesi bu sırada seksen sekiz yaşındaydı. Bruce Perry ise şu anda saygın bir pediatrik ruh sağlığı araştırmacısıdır. Kanada ve Avustralya Çocukluk Enstitülerinin kıdemli bir üyesi olan Bruce, Columbine Lisesi katliamı, Oakland City bombalaması ve Waco kuşatması gibi yüksek profilli olayların sonucunda travma yaşayan çocuklarla çalışmaktadır. Bu vaka modern adli bilimler ve D N A teknolojisinin soğuk davaları çözmede ne kadar etkili olabileceğini gösteren önemli bir örnek olmuştur. Aynı zamanda yalan makinesi testleri gibi eski soruşturma yöntemlerinin güvenilirliğini de sorgulamıştır. Arlis Perry cinayeti uzun yıllar boyunca çözülemeyen suçların teknolojik gelişmeler sayesinde aydınlatabileceğini göstermektedir.
Ayrıca suçluların yıllar sonra bile adaletten kaçamayacaklarını herkese hatırlatmaktadır. Bu trajik olay aynı zamanda kişisel trajedilerin bazı insanları başkalarına yardım etmeye yönlendirebileceğini de göstermektedir. Bruce Perry'nin yaşadığı bu korkunç deneyimden sonra travma yaşayan çocuklara yardım etmeye adanmış bir kariyer seçmesi bu durumun çarpıcı bir örneğidir. Sonuç olarak Arlis Perry cinayeti, adalet sisteminin kararlılığını, teknolojik ilerlemenin önemini ve insan ruhunun dayanıklılığını gösteren çarpıcı bir vaka olarak tarihe geçmiştir. Bu dava soğuk cinayet vakalarının asla unutulmaması ve adaletin er ya da geç yerini bulması gerektiğini bir kez daha hatırlatmıştır. Umarım bizim ülkemizde de yaşanan böyle cinayetlerin katilleri bir gün bulunur ve adalet tecelli eder. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.